Hola! 3D origami ile sünger bob yaptım. Çok kolay bence, birlikte yapabiliriz. Toplasak bir 200 tane falan sarı gitti. 100 kadar da diğerlere gitse 300-400 tane kadar. O kadar gitmemiştir ya. Çünkü 5-6 kağıtla falan oldu yani. Bunu bana arkadaşım yapmıştı daha önce. Bu kağıdın 16 bir katlanmış hali. Ben 32'de bir katlıyorum normalde. Bayağı devasa bir şey oldu. Benim için çok önemli. Her gittiğim yere de gelir benimle. Bu böyle boş zamanda yaptığım saçmalıklardan yeğenimin adını yazmıştım. Bunlar triangle'lar. Bol bol sarı kullanacağız. Bayağı bir sarı kullanacağız. Bu Noel Baba. Onu da yukarıya bırakıyorum. Belki izlemek istersiniz. F-16 benzeri bir tane uçak yapmıştık. Onun taslağı da bu. Onu da buraya bırakıyorum. Böyle çirkin olmadı tabii o. Siyah güzel oldu. Burada da bir tane benim boş zamanlarımda saçma sapan yaptığım bir şey var. Şimdi renkleri ayırayım. Sarıdan sonra kırmızı, yeşil, bu içindeki sünger desenleri, kahverengi pantolonu, beyazımız var, siyah var, gri var. İşte renkleri ayırıyorum ben. Mavi de var. O da çorabında. Ben bunları açayım. Triangle'ları da buraya bıraktım. Pıt. Şimdi kaç sıra yaptık? 10 sıra alta yaptık. 9 sıra üstüne geçtik. Yani 10 sıra düzelttim, koydum ben. Kaç oldu? 3 daha. 4. Biraz daha var. Tamam. Şimdi aralara yeşil desenler koyacağız. Bu yeşil Sünger Bob'un üstündeki bu sünger desenleri var ya. Ondan böyle rastgele attım. Bir de elimde sarı çok fazla yoktu. Onun için biraz fazla kullanmaya çalıştım gibi düşündüm. Ama sonra baktım ki internetten aslında daha çok yeşil varmış. Neyse, ilk sıraya 10 tane koymuştuk. Sonra 9, 10, 9, 10, 9 diye gidiyoruz. Buralarda bayağı hızlandırılmış şekilde koyuyorum ben bunları. Çünkü ben de normalde bu kadar izlemiyordum. En eğlenceli kısmı galiba bunları birleştirmesi. Şimdi o yeşillerin üstüne tekrar sarı geçtim.
Aralara tekrar yeşillerle desenler yapıyorum. Oo, daha çok sıra var. Daha kaç oldu? 3, 4, 5 sıra mı ne oldu daha? Bazen açılmıyor, elimle yapışıyor. Uzadıkça kare görüntüsünü alıyor. Üçgen gibiydi az önce, bayağı yukarı doğru açılmıştı. Şimdi yavaş yavaş kareye dönmeye başladı. Yani daha dikdörtgen tabii. Daha kare. Benim elimde 3-4 farklı sarı vardı. O az olan daha koyu renk duran sarıları gözün olacağı yerlere, yani kapatılacak yerlere koydum ki arada kaynasın. Ama yine de sarı yani. Çok da ton farkı yok. Arada olsa olsa bir ya da iki ton farkı vardır. Şu an belli bile olmuyor. Azıcık belli oluyor olabilir. Yeşiller de kaç? 4 yerde şu an yeşil deseni oldu. Çok sinir bozucu. Arada bayağı yapışıyorlar. Evet, bu sırada bitti. Arada düzeltiyorum. Sarılarım bitmek üzere. Birazcık ayırmam lazım. Çünkü kullanacağım onları. Daha kolları var. Ayakları var. Yani bacakları var. Bacaklarını orada az bir iki tane daha kullanacağız. Neden üstten koydum? Çünkü üstte yeşilin az olduğunu düşündüm. Bence bu kadar sarı yetmedi. Birazcık daha koyayım. Yeter de aslında ya. Çok oldu sanki. Zaten elimdeki sarılar da bitti. Şimdi beyazlara geçtim. 10 sıra beyaz koyduk bu gömleği için. Onun üstüne 9 tane daha. Şimdi neyi unuttuk? Kırmızı kravatı var. Kırmızılardan açayım birazcık. Açmayı unutmuşum kırmızıları. 9 tanenin tam ortasına kırmızıları koyacağız. Bir kare şeklinde. Bir sıra daha üstüne beyaz geçtik.
Artık kemerine gelebiliriz. Şimdi kemer için ortaya bir tane kırmızı koydum. Yanına ikişer tane siyah, bir tane kahverengi, bir tane siyah, bir tane daha kahverengi koydum. Altına da full kahverengi geçtim. Şimdi bu kahverengilerde bir tane boşluk bıraktım. Boşluktan sonra tam ortaya bir tane daha kırmızı koydum. Kravat şey olur yani böyle kare, altına bir üçgen gibi daha, yok üçgen gibi değil de ne gibi, dörtgen işte, bir çeşit dörtgen. Deltoid miydi? Öyle bir şeydi. İşte o incek diye aralara kırmızıları koydum ama ben üçgende bıraktım çok fazla gitmesin. Şimdi aralarda 4 4 diye ayırdım. Araya iki tane de boşluk bıraktım. O 4 tane olan kısım pantolon paçaları artık. 4 tanenin üstüne 3 tane gittim. Ya o aslında paçaları üçgenimsi üçgenimsi gitti. Evet, böyle 3'ten sonra artık ayaklara başlayacağız. Ben biraz daha sarı açayım. Önce kollar. Kollar için 3 tane beyaz yaptım. Beyazın sonuncusunu tam gömleğin başladığı yerden geçirdim. 3 beyaz, 2 sarı yaptım ben. Biraz daha sarı açayım. Sarılar yetmedi. Şimdi o 3 tane kahverenginin altına 2 tane sarı, bir tane sarı, 2 1 2 1 olarak gidiyorum. 2 1 2 yaptık. Sonra beyazlara geçeceğim. Evet, 1 2 olarak da beyaz koyduk. Sonra kırmızıya geçtim. Kırmızıdan önce mavi mi vardı? Mavi yaptım önce. Beğenmedim. Sarıdan sonra bir, yok, beyazdan sonra bir tane mavi, iki tane mavi, bir beyaz, iki beyaz, bir kırmızı, iki kırmızı olarak değiştiriyorum şu an burayı. Daha iyi oldu böyle. Evet.
Çorabın deseni zikzak zikzak deseni oldu. Ayakkabı içinde uçları önemli. Ucuna 3 tane, uçtan değil dipten başlarsak 2 gri, ya bende gri vardı, siyah yoktu, siyah kalmamış. 2 gri, 3 gri, 2 gri, 3 kırmızı, 3 siyah, 2 siyah yaptım. Ama normalde de hepsini siyahtan yapabilirsiniz. Siyah daha güzel oluyor da işte dediğim gibi ben de siyah kalmamış, gri yaptım. Zaten arkada kaldığı için gözükmüyor onlarda. Evet. Aynısından sağ ayağına da yaptık. Şimdi böyle ayakta duruyor bayağı. Kolları düşmüştü. Ben bu kollara ek olarak uçlarına 2 tane daha koyacağım. Elleri gibi dursun. Evet. Aa. Evet, ben bu gözlerle ağzı keçeli kalemlerle çizip kestim. Normal A4 kağıdına göz şeklinde çizip kestim. Surat ifadesini internetten buldum. Şey değil. Kafamdan uydurmadım yani. Birden fazla ifade var. İstediğinizi seçip siz de kesebilirsiniz. Normalde ben bunu tekrar bozarım diye yapıştırmayacaktım. Ama çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu. Arkadaşımın yaptığının yanına koyacağım. <laughs> Arkadaşım umarım bana kızmaz. Evet, yapıştırdım ben bunları. <laughs> Çok sevimli oldu ya. Ya benim arkadaşım yaptığından daha güzel oldu gibi birazcık. Ama çaktırmayalım. Manevi değeri var onun da. İlk sünger bu. O yüzden onu daha çok seviyoruz. Bir de büyük devasa. Sünger kürş. Evet, bu kadardı. Bence yapabiliriz birlikte. Buradan diğer origami videolarına, buradan minyatür videolarına, buradan da çizim videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan mutlaka abone olmalısınız. Beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Varsa yapılmasını istediğiniz bir origami çizim aşağıya yazın.